NoorCM YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün hisse senedi yatırımcısını yakından ilgilendiren gelişmeleri Araştırma Birim Müdürümüz Arzu Toktay'la sizler için değerlendiriyor olacağız. Merhabalar Arzu Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar Egemen, hoş bulduk.
Aslında sizin de takip ettiğiniz üzere dün Merkez Bankası tarafından gelen yüz baz puanlık indirim sonrasında piyasanın gerçekten oynaklığının fazla olduğunu gördük. Dolayısıyla benim de size soracak oldukça fazla sorum var. Öncelikle bugün bist yüz endeksinde açılışımızı bin dört yüz kırk sekiz, bin yedi yüz affedersiniz bin yedi yüz kırk sekiz seviyelerinden yaptık. Yayını çektiğimiz sırada da endeksin bin yedi yüz kırk beş seviyelerinde olduğunu görmekteyiz aslında. Öncelikle bu kur oynaklığının bu derece yoğun olduğu bir dönemde yatırımcıya neler söylemek istersiniz? Yatırımcı davranışlarını nasıl belirlemeli?
E, tabii şimdi Egemen, e, kurdaki yükseliş, T L'nin e, değer kaybı e, ve enflasyonist eğilim ki önümüzdeki yıllarda, aylarda hızlanması beklenen enflasyonist eğilim. E, bunlar e, hisse senedi piyasasında bir enflasyon fiyatlamasına sebebiyet verdi.
Hı hı.
E, bunda e, hisse senedi piyasası sonuç itibariyle büyümeyi sever. E, ve şu anda büyüme tarafındaki politikaların düşük faiz ortamı ile kredi tarafındaki genişlemenin arttığı bir dönemdeyiz.
Hı hı.
E, böyle bir dönem içerisinde de özellikle e, bu şu ana kadar, bu çeyreklere kadar iyi bilanço açıklamış ve önümüzdeki aylarda enflasyondaki yükselişten pozitif etkilenmesi, nemalanması ve bilanço büyümesi E, muhtemel olan şirketlere yatırımcının ilgi gösterdiğini gördük.
Hı hı.
Bu tabii biraz da düşük faiz ortamının etkisi, biraz değil aslında büyük bir e, porsiyonla diyelim, e, düşük faiz ortamı yatırımcının hisse senedi piyasasına yönelmesini sağladı.
Hı hı.
Çünkü alternatifsizlik var.
Hı hı.
Mevduat faizleri düştü. E, buna karşılık tahvil bono piyasasında oranlar yükseliyor ama bu tarafı zaten e, daha çok bilinçli yatırımcı bu tarafta işlem yapıyor. Böyle olunca ve şu gelen seviyelerden dolar, altın gibi emtialara alışların da soru işareti olunca çok yüksek geliyor çünkü fiyat seviyeleri.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda dolar bazında en ucuz kalmış enstrüman ne diye baktı yatırımcı? Hisse senedi dedi ve hisse senedinde bir yöneliş oldu. Bir para girişi oldu. Büyük çapta o para girişi ardından küçük yatırımcıyı, fonları, diğer bireysel yatırımcıları piyasaya çekti.
Hı hı.
Ama bunun bir düzeltmesini ara ara görüyoruz.
Hı hı.
Dün de öyle bir gün yaşadık. Geniş bir aralık içerisinde bir fiyatlama vardı.
Hı hı.
Hacim çok yüksekti. kırk altı milyar T L'lik bir hacim vardı.
Hı hı.
Yani dün bir miktar kar realizasyonu yaşandı aslında.
Evet, teşekkür ederim değerli yorumunuz için. Aslında sizin de bahsettiğiniz üzere ben de tam bu noktaya gelmek istiyorum. Döviz bazında ucuzluk. Yani biz geçtiğimiz yayınlarda da aslında yatırımcılarımızla paylaşırken yeterince ucuz bir borsayız. Yabancı yatırımcının e, girişi ne olacak? Önümüzdeki zamanlarda e, yabancı yatırımcının e, girişi konusunda e, neler düşünüyorsunuz? Çünkü biz aslında hep şunu konuşuyorduk. Biz zaten yabancılar için yeterince cazip Ucuz bir borsayız ve yabancı yatırımcısının önümüzdeki günlerde artmasını bekliyoruz. Siz aslında dün de baktığımızda kırk altı milyar Türk lirası civarında da bir hacme ulaştı borsamız. Siz önümüzdeki günlerde yabancı yatırımcının artacağını düşünüyor musunuz?
Şimdi aslında peyderpey son iki üç haftalık harekete baktığımız zaman yüzde kırk bir yabancı takas oranından son mevcut seviyelerde yüzde kırk üç nokta yirmi altı civarında bir takas oranı, yabancı takas oranı görünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir miktar artış var. Ama e, dolar bazında ucuz kaldı demek aslında Türk lirası T L yatırımcısı için değil, yabancı yatırımcı için daha cazip olması gerekir.
Hı hı.
Ve beklenen odur ki böyle bir ortamda bu derece düşük kalmış bir fiyatlamada daha fazla yabancı yatırımcının girmesi ki garanti haberi de özellikle bankacılık sektörü ve genel itibariyle bu anlamda olumluydu.
Hı hı. Etkiledi.
E, fakat o taraftaki ilginin yeteri kadar olmadığını söyleyebilirim.
Hı hı.
Şimdi bundan sonra böyle bir ilgi olur mu? O konuda biraz şüpheliyim. Yani yabancı yatırımcının ilgisi e, piyasanın, ya daha doğrusu bizim arzu ettiğimiz düzeyde olmayabilir.
Hı hı.
Çünkü e, evet takas oranı yükseliyor ama yeterli değil. Takas oranı yükseliyor, T L değer kaybediyor ama bu taraftan da C D S risk primimiz aşağıya gelmiyor. Daha fazla aşağıya gelmiyor.
Hı hı.
Hatta dün T C M B toplantısı sonrasında bir miktar yukarı gittiğini gördük. Yani bütün bunları bir araya topladığımızda E, o tarafta bir miktar hayal kırıklığı var diyebilirim.
Hı hı.
Ama içeride bireysel yatırımcının, kurumsal yatırımcının, yurt içi yerleşik yatırımcının borsaya olan ilgisinin arada yaşanan geri çekilmelere rağmen önümüzdeki haftalarda, günlerde devam edebileceğini de düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü şu anda e, döviz ve altın alamayan yatırımcı için tek adres kalmış durumda.
Hı hı.
Hisse senedi piyasası, güçlü bilançolar, e, güçlü sektörler ve geleceğe olan ihracatçı şirketler.
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum söylediklerinize açıkçası. E, dün de bahsettiğimiz piyasada volatilitenin çok fazla yüksek olduğunu söylemiştik. E, bundan sonra herhangi bir yaşanacak döviz kurunda oynaklık, e, fazla artış, fazla azalış, bu konuda yatırımcı sizce nasıl davranmalı? Temkinli mi davranmalı yoksa farklı yerlere umut beslemeye devam mı etmeli?
Şimdi tabii şu bu bir politikaların sonucunda geldiğimiz bir noktadayız ve dolayısıyla bunu piyasa kurun daha da yukarı gidebileceğini özümsemiş durumda.
Hı hı.
O nedenle de bir süredir T L'nin değer kaybını ve kurdaki yükselişi görme, görmezden gelerek hisse senedi piyasasına bir ilgi oldu.
Hı hı.
Ama bu demek değildir ki kurda volatilite daha da yükselir, belli sınırlar üzerine gider ve piyasa, finansal piyasalarda özellikle para piyasaları içerisinde piyasaları rahatsız edecek bir gelişme olur ise ki geçmiş yıllarda bu tarz gelişmelere de e, şahit olduk.
Hı hı. Hı hı.
Bu da zaten sıkışmasını piyasanın her ne kadar politikalar bu yönde olursa beraberinde getirebilir.
Hı hı. Hı hı.
İşte o noktada hisse senedinin buna kayıtsız kalması, yükselişini devam ettirmesi mümkün değildir.
Hı hı.
Ama bu kısa dönemde, önümüzdeki kısa dönemde en azından yakın vadede buraya ilgi devam edecek görünüyor.
Hı hı.
Ama orta ve uzun vadede biz güçlü bir piyasa, hisse senedi piyasası profilini elde ettik diyemeyiz. Ama sonuç itibariyle bu hareketten de faydalanmak bir şekilde gerekiyor.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum değerli yorumunuz için. Aslında şu anda da yatırımcılarımızın ve izleyicilerimizin en merak ettiği soruya gelmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sektörel bazda bir değerlendirme yapacak olursak, ortada, uzun vadede ve kısa vadede hangi sektörleri takip etmesini, yakından takip etmesini tavsiye edersiniz yatırımcılarımızın?
Şimdi tabii bankacılık sektörüne e, kurumsalların garanti hareketiyle beraber verdiği değeri biliyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde Yapı Kredi'den gelen bir e, haber akışı vardı. E, sonuç itibariyle bu değerlemelerin hak etmediğini, hatta onların teklif ettikleri pay geri alım için teklif ettikleri fiyatların bile iskontolu olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bankacılık sektörü hisse senedi portföylerinde yer almalı. Ama bir portföy dağılımı yapılmalı. Bunun dışında e, ihracatçı sektörler kuşkusuz, çünkü kur değer kaybettikçe bu sektörlerdeki şirketlerin özellikle Avrupa ve çevresindeki diğer ülkelere olan rekabet avantajı ile buralardan e, sipariş alma ve gönderme potansiyelleri artıyor ve bunların bilançoları genişleyecek.
Hı hı.
Aynı zamanda e, fiyatlardaki artışı rahatlıkla yansıtabilen sektör ve hisse senetleri, dolayısıyla döviz cinsi pozisyon gelirleri olan, bu taraftaki nakit pozisyon, döviz nakit pozisyon taşıyan ihracatçı şirketler ve kurumsal şirketler ki piyasanın şu anda fiyatlaması da o egemen, çünkü ne halka arzlara çok fazla bilgi var son dönemde ne de küçük piyasa değerli hisse senetlerine, daha ziyade yatırımcı büyük piyasa değerli likit, ihracatçı ve kurumsal şirketlere odaklanmış durumda ve bu yolda bir süre daha devam edeceğini piyasa ilgisini düşünüyorum.
Hı hı. Teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için. Aslında piyasalarda, dünya piyasasında olsun, iç piyasalarda olsun gelişmeleri takip etmek artık çok yoğun bir mesai gerektirmeye başladı.
Aynen öyle.
E, temkinli olması gerektiğini siz de ifade ettiniz yatırımcılarımızın.
Yani her zaman bunu söylüyoruz ama temkinli olmak gerekirken tabii yatırımcı bir taraftan da T L'nin değer kaybına karşı, enflasyona karşı para, para birimini, elindeki T L'yi korumak istiyor ve bu amaçla da bir arayış içerisinde ve bist yüz endeksindeki yükselişin ara, ana nedeni de bu olarak görülüyor.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ediyorum. Son olarak da bizi izleyenlere çok ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Lütfen videolarımıza yorum yapmayı, like atmayı unutmayalım. Hafta kapanışında sizlerle birlikte olduk. Arzu Hanım'a tekrardan çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum.
İyi haftalar.